Anneciğim gördün mü? Bizim evimizin önünde iş arabaları var. Gördün mü? Yeri kazıyorlar. Acaba ne yapıyorlar anneciğim? Arin gördün mü? Çocuklar biz geldik, iş arabalarını izliyoruz şimdi. Evimizin önünde bir sürü iş arabaları gelmiş. Ama yeri kazıyorlar. Çok merak ediyoruz. Ne yapacaklar acaba? Anneciğim gördün mü? Arin gördün mü? Amcalar yeri kazıyor, gördün mü? Acaba ne yapıyorlar bizim evimizin önüne? Park mı yapıyorlar acaba? Aa, ne yapıyorlar anneciğim? Aa, gördünüz mü çocuklar? İş arabaları bak bak, bir tanesi yukarı doğru geliyor, bir tanesi arkaya doğru geliyor, gördünüz mü? Acaba bu iş arabaları bize park mı yapacak? Ya da park yapacak değil mi anneciğim? Luna Park mı yapsın, kaydırak mı yapsın, salıncak mı yapsın? Salıncak yapsın değil mi? Aa, gördünüz mü çocuklar? Amcalar ne yapıyor? Yeri kazıyorlar, kumlar var. İş arabaları, büyük büyük makineler, gördünüz mü? Aa, ya orada bir tane daha var, gördünüz mü çocuklar? Ne güzel kazıyorlar. İki tane iş arabası var. İkisi de yeri kazıyor. Anneciğim gel buradan izleyelim Arin. Arin gel buradan, gidemezsin. Gel buradan izleyelim, gidemezsin. Anneciğim gel gel, bak bak. Araba bize göre bize doğru geliyor. Gel gel. Bize doğru geliyor, gördün mü iş arabası? Sağa sola gidiyor değil mi? El sallayalım anneciğim. Bay bay. Gördünüz mü? Bak bak, diğeri de diğerinin üstüne doğru gidiyor, gördün mü? İki iş arabası birbirine çarpacak. Değil mi anneciğim? Evet çocuklar, biz merakla izliyoruz. Acaba ne yapacaklar? Gördünüz mü? Arin oturmuş izliyor. Çok merak ediyoruz. Acaba iş arabası neler yapacak? Yeri kazacaklar, park mı yapacaklar, Luna Park mı yapacaklar? Ne yapacaklar acaba? Biz çok merak ediyoruz. Merakla izliyoruz. Anneciğim gördün mü? Amcalar da yeri kazıyor. Gördün mü anneciğim? Evet. Anneciğim gel izleyelim beraber. Arin gel beraber izleyelim. Kalk anneciğim. Kalk anneciğim, gel beraber izleyelim. Evet çocuklar, biz izlemeye devam ediyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.